Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Putin'den Çin'le askeri ittifak açıklaması. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus Devlet Televizyonu'na verdiği röportajda Çin'le ilişkilerine dair açıklamalarda bulundu. Özellikle stratejik yakınlık kurdukları Çin'le askeri işbirliği alanında önemli adımlar kaydettiklerini ancak bunun askeri ittifak boyutunda olmadığını ima eden Putin, askeri teknik alanda işbirliği yapıyoruz ve bunu gizlemiyoruz. Her şey şeffaf. Burada gizli bir şey yok. Askeri alanda işbirliği yapıyoruz, askeri tatbikatlar gerçekleştiriyoruz. Her şeyi şeffaf bir şekilde yürütüyoruz. Ancak bu askeri ittifak değil. ABD ne yapıyor? Daha da fazlasını yapıyorlar. Bu da batılı analistler için Batı'nın yeni eksenli ittifak kurma gerekliliğinin konuşlanması için bir sebep oluyor ifadelerini kullandı. Avrupalı analistlerin Almanya, İtalya ve Japonya'nın yeni bir ittifak kurma çalışmaları yürüttüğünü kendilerinin değil batılı analistlerin dile getirdiğini belirten Putin, kaldı ki Batı'nın Almanya ile İtalya'daki faşist rejimler ve militarist Japonya'nın yeni bir mihver kurma çabasını başladığını biz değil batılı analistlerin kendileri söylüyor şeklinde konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.